Merhaba arkadaşlar. Biz daha YouTube'da yeniyiz. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız.
Unutmayın.
Ve beğenmeyi.
Başlıyoruz.
Hı. Sende ne var?
Bende tabanca var. Silah var mı abla?
Bende Thomas var. Thomas diyorlar değil mi?
Hı.
Daha ben yeni başladığım için yani kusuruma bakmayın.
Aha.
Hastayım ya. Sesime bak.
Silah var mı abla?
<clears throat> Bende yok. Bende Thomas ve S bilmem ne var. Yani pompalı silah.
Ne bakayım? He, tamam.
E, kendimi tanıtmayı unuttum. Kusura bakmayın. Benim adım Buse, yani Hatay'da oturuyoruz. Bak şuraya bir şey atmışlar.
Ne?
<clears throat> Gideyim mi yoksa öldürürler değil mi?
Gitme gitme. Fişek attıklar oraya. Drop indik oraya. Silah var mı abla ya? Silahım da yok. Burada. Koskocaman yerdeyiz. Bir silah bulamadım.
Aynen, bende de yok.
Vay, bir adamlar fişek bulmuş abla. Biz daha silah arıyoruz.
Zaten adımızı görüyorsunuz siz. Ee, istek atın siz, beraber oynayabiliriz. <clears throat>
Aynı silahlar. Silah bulursan işaret atabilirsin abla.
Tamam. Sen de aynısını söyle. Aynısını söyle. Bomba var, seni patlatayım mı?
Yok. Abi oyun oynuyorsun, sen patlatıyorum ne diyor.
Ya benim oyunla alakam falan yok da işte. Sana kıyamıyorum.
Yemek tarifi de atacağız onu diyor.
Yemek tarifi.
Ay <laughs> tatlı tarifi. At, atmayacağız.
Tek biz P U B G
P U B G mi yapak? Atak mı?
yok yani
Başkasını mı öldürdün sen? İnsan der.
siz e, neler diyorsunuz yani P U B G'de yani oynayabiliriz. Yemek yeme videosu da var. Yani siz ne istiyorsanız siz yani yorumlara söyleyin, biz yaparız.
İkisini de atak.
Sıkıntı değil bizim için. Sizin şeyleriniz daha önemli bizim için. <clears throat>
Adam varsa bana da ver.
Tamam. Yani biz yeni başladığımız için ee, nasıl desem güzel ya da şey yapamayız ama daha yeni başladığımız için yani yeni adımlar attığımız için şey yapamıyoruz.
Daha da daha da abonemiz olsa daha geliştirebiliriz.
Gülebiliriz yani şey yapabiliriz.
Yani görüntülenmeyi, her şeyi.
<clears throat> İki kişi öldürdüm sen.
Adam bıraksan on beş de öldürürüz.
Yani kusuruma bakma nerede kır diyorum çünkü hastayım o yüzden.
Silah mı? Abla adam varsa biraz da bize ver. Biz çekiyoruz videoyu. Beni görüyorlar şu an. Adam var.
Silah veremem sana.
Çantaya bak. Hayır, silah değil adam diyor.
Hmm, tamam. Silah veririm ben.
Hepsini aldım.
Ay sana adam veririm. Adam nasıl vereceğim Allah aşkına, adam karşında görürsen vurursun yani sıkıntı değil.
Tamam.
Bizi Instagram'dan takip edebilirsin yani şey yapabilirsiniz. Açıklamaya atacağız zaten. Yorumlar falan atacağız. Takip edebilirsiniz. Yani size şöyle diyeyim ben. Ee, genellikle yani yeniden yeniden söyleyeyim size. Yeni başladığımız için yani güzel oynayamayabiliriz ya da aynen.
Kusura bakmayın. Kısaca.
Yani hayır. Anlatayım ben ilk. Yani bilmiyorum konuşmalarımız şey olmayabilir. Çünkü daha aynen daha yeni başlıyoruz.
Tuhaf olabilir. Geliş, gittikçe geliştirdiğimizde daha iyi olur.
Yani sizler için daha güzel yapacağız.
Zaten çoğu YouTuber'da ilk önce kötü oluyor, sonra kendini daha iyi geliştiriyor.
Aynen. Yani, hani şey yap yani bizde şöyle bir düşünce de var. Yani YouTube'dan aldığımız parayı yani YouTube'dan aldığımız parayı direkt cebimize şey yapmıyoruz. Direkt zaten e, barınaklarda var. Barınaklar var pardon.
Hayvanlara başlayacağız.
Aynen yem falan alacağız. Yani ilk yani ondan ilk şey yapacağız.
Tamam. Zaten konuşuyorum İboş. Yani ilk kendimize kamera falan almamız lazım ki.
Baba baba.
Kendimize kamera falan almamız için YouTube'dan iyi iş yapmamız lazım.
Hı, çık çık. Baba. Arkadaş. Vay takım elbiseyi alacağım.
Sizler için yani yoksa. Efendim?
Takım elbise.
Tamam. Bekle. Nerede? Bana şey at, konum at, ben geleyim.
Birileri geliyor.
Kaç kişi?
Ayak izi vardı gitti. Tek başınaymış.
Ama hepsini yedin sen.
Ne yedim? Öldürdüm. Bir tane öldürdüm. Sen iki tane öldürdün.
Benim yaşım on beş, kardeşimki on dört. Söyleyeyim ben yine de. Unutuyorum genellikle.
Alta yazarız zaten. Yaşlarımız. Öğren.
Ne alaka? Niye alt yazısın açıklama gelsin?
Açıklama yazar gene. E, sen burada konuşuyorsun da gene ne olmaz. Ay yılbaşı ağacı var dilek. Belki fişek çıkar. Gel gel. Ama fişek çıkmaz bence. Dileyelim bakalım. İnşallah sana, bana çıkmazsa sana çıksın.
Ben güzel oynayacağımı sanmıyorum İboş. Yani ben ölebilirim.
Yardım ederiz.
Çünkü daha ben kaçıncı seviyeyim? Ben yeni yeni başladım. Aslında bu benim şeyim neydi kardeşimin. Yoksa ben oynamam. <clears throat>
Gel yılbaşı ağacı dile abla.
Tamam.
Ne çıkarsa.
Hadi sizin şeyinizde kısmetinize ne çıkacak?
Yok yelek.
Ama sen aldın.
Almadım, bende var zaten. İkinci seviye yelek.
Salak, bende yok ama.
Aa burada burada iki tane var hatta burada. Gelsen benim yanıma. Biri ben iki tane çıktı bana ama şey dedim. Ne, neydi ya? Var zaten onun için. Sende yok mu ikinci seviye, yok muydu?
Yok, bende yok.
Orada bir şey olmuyor. Şarkı var orada, ses var.
Ama burada da var.
Yo yo boş. Orada şarkı oluyor.
Sıkacağım sana kesin.
Dur göstereyim bilmeyenlere. Geliyorum. Bir dakika gelirim oraya. Şarkıyı duy.
Zaten adımızı görüyorsunuz galiba. Ee, istek atabilirsiniz ya da net olmayabilir.
Abi.
Yorumlara atın, biz istek atalım. Beraber oynayalım.
Evet.
Değişiklik olur yani. Ya benim eşyalarıma uyusun.
Abi sana bir şey diyeceğim.
Kapanabilir mi telefon?
Aç.
Haydi abla gidelim. Araç var mı?
Ya bizi rahatsız etme, git şuradan.
Kim?
Ha? Şey Murat. Sen misin?
Murat diyor.
Ha.
Benim.
Ay güldürme beni. Salak ya. İroni yapmayı çok seviyorsun galiba.
Kim? <laughs> Doğruları söyleyince nasıl oluyor?
Sen.
<laughs> Kal Murat diyor bana.
Ay Murat nereden çıktı? Ay unuttum. Salak arkadaşım aklıma geldi. İboş. <laughs> İboş, sana İboş diyorum. Ne bileyim işte İbrahim. Demek ki İbrahim demediğim için.
Da, araç var mı abla?
Efendim?
Araç araç.
Yok. Dur.
Araç bu alan alana gidelim ilk önce. Ne yapıyorsun abla?
<laughs> Ya ama ya. Üf.
Ne yapıyorsun abla? Beni mi öldürmeye çalışıyorsun sen de?
Ben seni öldürmem. Ben seni süründürürüm direkt.
<laughs> Oyun oyun için baygınken.
İbo dur yanımda şey yap. Bak ne yapacağım. Bekle.
Elbisem veriyor musun değil mi?
Yok be sen ne yapayım?
Daha bundan önce video çekmeden önce niye istiyordun?
Elbiselerim. Ha, rezil etme boş.
Şurada birinci olabilir inşallah.
Ya bazı insanlar var cidden yani. Ben de bazen öyle yapıyorum yani. Güzel videolara bile yani beğenmiyorlar. Ya da yorumlar kötü şeyler yapıyorlar. Cidden kötü. Ay bunun sesi ne kadar kötüymüş. Ay bunun tipi nasıl yani şeymiş bilmem ne falan. Yani dalga geçmeyin insanlarla. Çünkü insanların zoruna gidiyor. Aynısı size yani mantıklı düşünün ya. Hani genel olarak söylüyorum. Üstünüzde şey yapmayın, alınmayın. Yani siz ne düşünürdünüz?
E, o emek yapıyoruz o kadar.
Yani yok ben genel olarak söylüyorum. Sen ne, neyi anlıyorsun ki şu an? Şu an horozlar falan ötebilir çünkü niye biliyor musun? Ee, çünkü sabah şu an saat kaç bir bakayım. Saat dörde geliyor.
Sizin için sizin için video çekiyoruz saat dörtte.
Drop'a gidelim, drop. Araç var mı? Aa.
Ya drop'a gitme.
Araç var mı?
Ama ölürüz.
Ölmeyiz ölmeyiz. Araç var mı?
Bak arabayı sık. Aha görmüyor musun?
Ee, araç var mı diyor.
Araç var mı diyor daha ya.
Sıkma aracı.
Araç. Yani şu an biz heyecanlanarak.
Sıkmasana, niye sıkıyor?
İboş. Ben sıkmadım. İboş ben
Ben kaçıyorum.
Ya pislik ya. Ben, ay, arkadaşlar ben öldüm.
Ben de öldüm.
Şu an. Ha, ya sik. Ya üf.
Ben de diyor sen sıktın zannettim.
İşte yani biz yani sıkıntı değil.
Neyse arkadaşlar. Sonraki videoya görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın gençler.
Aynen. Ya bir de şey diyecektim ben. Aslında güzel oynamıyoruz. Ne yalan söyleyeyim size, bunu söyleyeyim de. Yani şey yapayım, ben havalı falan değilim o yüzden dedim.
Tamam.
Yoksa direkt şey yap.
Tamam. Haydi arkadaşlar görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Genellikle lütfen beğenin. Daha yeni başladık.
Yarın da video atarız.
Aynen. Değişiyor yani.
Haydi görüşürüz.